Üste çıktım. Red Hat falan bir şey buldun mu ya?
Etraf burada. Gel burada holo var.
İsimleri takip etsene. Yani neyse anla ki abi.
Kaskım da yok ya.
Arkadan ilerleyelim mi? İlerleyelim de burada açıkta bizi yani.
Yok o.
İşte on saniye geriden olması bu yönden iyi. O şimdi fark ettiğinde biz karşıya geçmiş oluyoruz. Anladın?
Anladım. Burada S K S var.
Yok, bende var. West iki var burada, sende yoksa.
Resim var da kask arıyorum.
Ne yapacağımı bilemedim ya. Bir önüne geçtim. Bak safe'i buraya verdi. Ben sana demedim mi? Ulan biliyorum ben bu oyunu ya.
Oynuyorsun bu oyunu. Dedim ve ağzıma sıçayım.
Ne oldu lan?
Sihirli cümleyi kurdum yanlışlıkla.
İyi bok yedin. Şimdi bak. Bak tek yiyeceğim.
<laughs>
beş elli altı var otuz tane burada alt katta. Kask bir var. Kaskın hiç yoksa.
Alayım.
Yani bunlar yatacak bir yere bizi bekleyecek. Açık ve net. Onların yüzünden ben etrafa da bakmadım bu arada. beş elli altı var otuz tane daha. Scope bulamadım ya hiç. iki x bile yeter lan.
Ben sana üç x atayım ya.
Dur dur şuraya bakayım da.
Buraya gelsene, bir tane daha üç x var.
Tamam. Geliyorum hemen. altı buldum.
İyi güzel.
Kask iki var. Dışarıda kapı girişinde.
Var kaskımı.
Sana geliyorum, üç eksi alayım ya. Lan. Abi yeni ee, P E S'teki Kar doksan sekizi gördün mü?
Gördüm.
Aman Allah'ım böyle bir şey yok ya.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yanında mı üç x?
Burada burada.
Ne haber?
Abi nerede bu millet ya?
Mahmutcan.
İyi abi, senden ne haber?
İyi.
Evet, soldan soldan seyfe doğru oynayalım ya. Şu şehre hiç giresim yok.
Şehre şu şuraya da bakalım hemen. Hık. Burada M dört var. Dikeyi var.
Alayım ben onu.
S L R. Ee, aldım ya S L R'ı.
Ne saldın oraya başka?
Kar doksan sekiz aldım.
Tamam alacağım ha.
Extended görürsen alırım bu arada ya. İki silahta da yok Extended.
Anladım maalesef.
Şu an var ya sırf extended için bakıyorum ya. Sana mı sıkıyor?
Yo. Ben şu eve geçiyorum tekrar.
Geç geç.
Biz geldik mi diyor, ne diyor?
Hı, kanka hadi diyor, hadi daha hadi bırak diyor loot'u.
Hı.
Lan Allah belanı, araya sıkıştım.
Gördüm onu. Vallahi yanlış görmediysem herhalde oradaydı.
Abi şu solumuzda bak, benim binama inenler vardı. Onlar nerede onları bilmiyorum. Onlar benim canımı sıkıyor.
Onlar sanki backstep yedi gibi ya birilerini sıkarken.
Geldim yanına.
Hadi bir dur. Hadi oğlum.
Kaçta?
Markımda bak.
Sen ne marksın lan?
Ananı sikeyim seni.
Lan ikimiz de vuramadık ya.
Tam sıktım eğildi ya.
Gel. Gel bir daha. Gel bir daha. Bir daha göster. İki tane body shot yedi o.
Nasıl kaçıyor içeri?
Kaçtı. Hık. <laughs> Anam. <laughs>
Geçmiş olsun.
Bak bu ghost işte kanka.
Şey şey. Eşini öldürdüler onu. Bandaj değil mi?
Hayır oğlum, iki kişi bunlar.
Yo yo şey ben karla sıktım. Seni hit attığına. Sonra biri bu düşürdüğümün eşini öldürdü.
Adamlar buradaydı. Kanka bir şey diyeyim mi? Geri çıktım ya.
Ben bir canımı toparlayayım, ondan sonra geleceğim.
Geri çık çünkü backstep yiyeceğiz oradan. Ne oldu oğlum, nereye geliyordun?
Nerede adam?
Şu binaya girdi. Aa burada.
Düştü.
Süpersin. Bas. Bastım onu.
Tabii tabii. Duranı siksinler koş. Duvar kenarında hemen. Hadi anam hadi.
Aga be, yazık değil mi ya? Niye vurdun adamları?
Uzatılmış var.
Abi alırım ya. Namlu ucu varsa namlu ucu alırım ya.
Abi benim ha
Bunda eseler bunda da var bu arada.
namlucum yok. Ha, burada iki tane loot olması lazım.
Oğlum ayıp değil. Adamın gururunu niye rencide ediyorsun oğlum? Adamı direkt kaskını yemişsin. Diğer adamları vurdu mu şimdi bu? Bunlar. Yanlış mı anladım ben senin söylediğini?
Yok yok, doğru anladım.
Direkt öldü mü yani o bizim sıktığımız, yoksa arkadaşını mı düşürdüler?
Bak ben ilk fightlıyorduk ya.
Evet.
Bir tane vurdum, içeri kaçtı şeyden. O tekrar çatıya çıktı.
Hı hı.
Ben headshot'ı vurdum, düştü. İki saniye sonra öldü.
Tamam Can.
Anladın mı?
Ha, anladım anladım.
Olay o ya.
Ama bak bir kişi kayıp, bak bir kişi daha var abi. O nerede bilmiyorum.
Gördüm adamı. yüz yetmiş beş Uaz arkası.
Gördüm.
Uaz'a binince sıkacağım. Anladım.
Gelsene. Direkt buggy ile safe'e girelim mi?
Geldim.
Ya da salalım buggy'yi, direkt gidelim mi?
Tabii tabii.
Ama sonraki safe'i bilmiyoruz. Bas bas. on saniye delay olmasaydı onlar bizi avlardı işte.
Hayır, kol da yok. Kolu olsa. Burası Vietnam biliyorsun değil mi?
Aynen. O üst taraf doludur ya. Buraya da çok böyle yanaşmak istemedim. Buranın dolu olma ihtimali de yüksek.
Şu ikili üçlü evde şey fight var. Gel bakalım gel. Evet. Fight çıksın.
Geldim. Geldim. Ay ay.
Ustum fulluyorum.
Okay.
Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar.
Ha gördüm adamları. Markımda koşuyor bak. Ona sıkan oldu. Sabit dursun, indireceğim.
Ben görmüyorum şu an hala.
Ay ananı sikeyim ya. Şu kaya.
Kayanın arkasında.
Aha, aynen.
Sağdan rotate aldım onu. Solu sende.
Düştü.
Süper. Senin adamı çalmaya çalışıyor gibi ama.
Aynen. Buggy geliyor. Öldüler. Yo benim şeyim öldü. Pardon.
Hayır. Hayır öldüler ya. Birini ben düşürdüm, birini sen. Yo. Ben safe'im. Arkadaşı orada. Buggy'nin yanında hala. Yerde yatıyor.
Gördüm gördüm. Bir kaya şeyine geçsene.
Tam arkamdan kaldır beni. Oradan vurdu çünkü. Sağından vurdu beni. Aynen.
Abi niye kaldırmıyor bu? Ha.
Ay ay.
Geri açıldı. Şu eve nasıl oynayasım var biliyor musun?
Şunlardan bomba çekiyorum.
Çek abi çek.
Bir şey lazım mı?
Yani şu an benim bombam bir tane kalmış. Bir tane sim kalmış. Siz de bomba alırsan.
Biz buggy'mize dönüp gidelim mi? Arkam geldi.
O ne lan? Arkan değil, benim önümde o.
Göremiyorum.
Ben de görmüyorum şu an. Kitleyim. Öldü direkt.
Güzel. Buggy'e gel abi gidelim. Buggy neredeydi?
Buggy hemen arkadaydı ya. Safe'in bir tık gerisinde. Neyse geldim.
Ha, ben buldum buggy'yi.
Geldim sana. Bu taraftan gitsek daha iyi ama ya. Ya da oradan da gidebiliriz. Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Gel. Üstüme bakacağım ama. Hmm, bir şey değil mi? Biz burada çok kötü kalırız ya. Lipovka'nın hangarını alsak mı? Şunu.
Hadi gidelim.
Drop da attı yakına.
Araç. Arabanın arkasına gel.
Onlar drop'a gidiyor.
Evet evet. Görüyorum adamı da aşağı iniyor. Headshot'tı.
Oynayalım abi. Bir can basacak.
Şurada.
Nerede abi?
Öldü. Biri daha var orada. O aşağıda. Tam şurada bak. Tam şunun arka tarafındaydı. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Ya da o kayaların üstüne çıkıp bakalım ona. Ulan koşarak çıktım yemin ederim burayı ya.
Ne ciğer varmış sende de. Abi ne çıkmıyor bu ya?
Adam burada bir yerde bu arada. Arkamızdan bile çıkmış olabilir.
Ha gördüm aşağıda. Easy boy.
Nice. yedi altmış iki çekeceğim biraz şu alttakinden.
Talan kaskı da üç gidip inip alsam mı acaba ya?
Al.
Ananın
Şuraya iki, iki tane sis attım. Al sende bulunsun. Boost ihtiyacın var mı?
dört tane var ya şu an.
Araç. Tamam, arka tarafa gitti. Abi safe bizde. Yine güzel yerimiz.
Arkadan ilerleriz ya. Buradan hiç gitmek istemiyorum. Gel gel, buradan gitmek çok kolay ya. Soldan sıkıyor bu arada. M K mı A U K mu anlamadım ama. O ne ya? Hangarın ucunu alalım gel ya. Baya uzaktan sıkıyor.
Gördüm adamları. iki yüz yirmi kaya arkasından gidiyor. Bir tık burada beklesek mi?
Burada bekleyelim ya zaten. Burası safety. Adamları gördüm bak. İki kişi gördün mü? İşaretimde.
Gördüm gördüm. Sabit durursa indirelim.
Sabit kalınca vuralım abi. Aynen.
Tellerden mermi geçiyor mu?
Geçiyor. Şu yani. Bu bir emin olsunlar buradan. Boşluğundan bir tatmin olsunlar. Ondan sonra şey yapalım.
Body yedi.
Hangisi?
iki yüz seksen beş. Markım. Ağaç arkası. Abi var.
Ben görmüyorum şu an.
Ağaç önünü kesiyor.
Bana sıktı da ben görmedim onu. Arkalandı bize sıkan o uzaktan sıkan. Ha burada adam gördüm.
Bize yakın durdular.
Evet evet.
Markımda adam. Evet. Ağaç arkası.
Ben hala görmüyorum onları ya. Anlamsızca. Biz buradan ilerlememiz lazım bu arada.
Var ya onları
Gel gel şu önümüzdekileri yiyelim direkt ya.
öyle yapalım öyle.
Sessiz girelim. Molotof atıyorum ona.
Burası bitti.
Süpersin. Ya bu o uzaktan sıkan var ya. Ulan ne darladı ya. Yeleğim yok.
Adamları gördüm. Ananı sikeyim, havada vurdum adamı. Karşı kaldı.
Safe'im. Sisteyim. Çabuk tutman lazım.
Adamlar safe'te değil abi, bize gelecekler.
Evet. Bomba atarsa işim kötü ya.
Body yedi. Markım kaya arkası. Yerde mi yatıyor bu, göremiyorum ya.
Yerde yatıyor.
Neyse.
Ağacın arkasında hitli. Hit yedi.
Yakın ağaç var. Yürü anam yürü. Yürü.
Nice. Eline sağlık.